Evet, çiçeklenme iyi, fena değil. Yani şu an için gelişimi de iyi. Tarımsal üretimde de Türkiye'de önemli bir noktada yer almakta. Biraz önce bahsettiğimiz gibi iki bin yirmi dört yılı TÜİK verilerine göre Türkiye'de üretimde ilk on içerisinde yirmi dört tane ürünümüz var. Bu iki bin yirmi iki yılında sekiz adetti, iki bin yirmi üç yılında on altı, iki bin yirmi dört yılında da yirmi dört ürüne çıkarttık. İnşallah hedefimiz iki bin yirmi beş yılı sonu itibariyle otuz ürüne çıkmak. Tabii Kayseri'miz aynı zamanda bu ürünlerin dışarısında, dışında da aynı zamanda ekili alan büyüklüğünde de Türkiye'de şu anda beşinci sırada, on birinci sıralardan beşinci sıraya geldik. Tahıllar ve bitkisel ürünlerin üretim miktarında da yine onuncu sıralardan yine beşinci sıraya geldik. Tabii bu yirmi dört üründen sayacak olursak mesela biz geçen sene e, iki bin yirmi dört yılında çerezlik kabak üretiminde Türkiye'de birinci sırada bitirdik. Aspir üretiminde Türkiye'de birinci sırada bitirdik. Kimyon üretiminde Türkiye'de birinci sırada bitirdik. Çavdar üretiminde Türkiye'de birinci sıradaydık. Çerezlik ayçiçeği ve e, çerezlik ayçiçeği ve patates üretiminde Türkiye'de ikinci, şeker pancarı üretiminde Türkiye'de üçüncü, elma üretiminde Türkiye'de beşinci sırada bitirdik. Liste bu şekilde gidiyor ve toplam altı yüz yirmi bir bin hektar alanda bunun üretimini gerçekleştirdik. İnşallah hedefimiz daha da üretimi arttırmak. Biz tabii bakanlığımız ve valiliğimizin e, talimatları doğrultusunda çiftçilerimizin ürettiği ürünlere değer katmak amacıyla projeler ve desteklemeler yapıyoruz. Hedefimiz bu ürünleri arttırmak.
Müdürüm.
Evet evet. yüzde elliyi böyle verdiğimiz tohumlarla olan şeylerimiz bunlar bizim.
Askan çeşit
Askan.
Aslan çeşidimiz müdürüm.
yerli milli.
Evet, evet.
Yerli ve milli çeşidimiz. Verim olarak gayet iyi.
Evet.
Gelişim de güzel.
Tabii bu ürünlerin tonaj miktarları da var. Ee, birinci olduğumuz ürünlerde mesela aspir üretiminde Türkiye'de on bin ton üretim gerçekleştirdik, birinci olduk. Çerezlik kabak üretiminde yirmi üç bin ton, kimyon üretiminde altı bin ton, e, çavdar üretiminde de kırk sekiz bin ton bir üretim gerçekleştirdik. İnşallah bunu da arttırmayı hedefliyoruz. Elma üretiminde mesela geçen sene iki yüz elli bin ton bir üretim gerçekleştirdik iki bin yirmi dört yılında. Bu verdiğimiz veriler iki bin yirmi dört yılına ait.
Kayserimizde tabii çiftçi sayımız da arttı. iki bin yirmi iki yılında yirmi sekiz bin çiftçimiz varken bugün iki bin yirmi beş yılı Ç K S kayıtlarına göre otuz iki bin çiftçiyi geçtik. Kayserimizde bitkisel üretim hedeflerimiz ekili alan büyüklüğünde ilk üçe girmeyi hedefliyoruz İnşallah iki bin yirmi beş yılı sonu itibariyle. Tahıllar ve bitkisel ürünlerin üretim miktarında da hedefimiz yine ilk üçte bulunmak ve yirmi, ilk ondaki üretim, e, üretimindeki ürün sayımızı da otuza çıkartmayı hedefliyoruz. Hem hayvancılıkta hem de bitkisel üretimde hedefimiz ilk üç içerisinde Türkiye'de olmayı istiyoruz. iki bin iki ile iki bin yirmi yirmi dört yıllar arasında çiftçilerimize altı buçuk milyar T L'lik bir tarımsal destek ödemesi yaptık ve geçen sene de iki bin yirmi dört yılında da bir nokta sekiz milyar T L bir tarımsal destek ödemesi yaptık. Tabii aynı zamanda kırsal kalkınma projelerinden desteklemeler yapıyoruz çiftçilerimiz hem ekonomik yatırımlar kapsamında hem de e, ek makine ekipman kapsamında. E, diğer e, desteklemelerimiz de hem e, İPARD olsun, hem T K D K olsun, hem bizim diğer e, proje bazındaki desteklemelerimize devam ediyor.
Devam edeceğiz. Güzel inşallah, yani şu anda verim de güzel.
Bakanlığımız Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü'nün tarım arazilerinin kullanımını etkinleştirmesi projesi kapsamında yüzde elli hibeli tohum dağıtımları gerçekleştiriyoruz. Aspir ve aspir, özellikle nohut, kuru fasulye de ilimizde suyu az tüketen ürünlere de fazlalık ve önem veriyoruz. Geçen sene biz yaklaşık iki yüz elli ton e, bakanlığımızın destekleriyle, iki yüz elli ton da Büyükşehir Belediye'mizin destekleriyle çiftçilerimize yüzde elli hibeli tohum dağıtarak aslında bu yirmi dört ürüne ulaştık. Bunlarla alakalı da hem yerel e, desteklerimiz, belediyelerimizin, Büyükşehir Belediye'mizin, diğer ilçe belediyelerimizin ve bakanlığımızın bitkisel üretimin e, müdürlüğümüzün ki bu TAKE projesi kapsamında da desteklemeleri yüzde elli hibe olarak çiftçilerimize yapıyoruz tohum desteğini.